Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün başlangıcımız böyle oldu. Evet arkadaşlar, yeni başlangıcım nasıl olmuş sizlere söylerseniz sevinirim. Bugün Clash Royale'in 5. bölümündeyiz. Hadi o zaman devam ediyoruz. Hadi bakalım. Önce şunları kaldıralım. Oyun ekranımız hemen geldi arkadaşlar. Bakalım neler varmış burada. Heh. Tamam, bunları zaten biliyorduk. Diğer bölümlerimi izlemediyseniz hemen izleyebilirsiniz. Bu 5. bölümü. Şimdi var mı? En son biz burada kaldıydık. Bunları yükseltiyorduk. Hemen yükseltelim. Sonra da hemen savaşmaya başlayalım. O silahşörü hemen yükselt. Bugün bir değişik bir başlangıç yapayım dedim arkadaşlar. Sizce nasıl olmuş? Söylerseniz sevinirim. O seviye 12. Güzel. Başlangıcımız güzel. Şu an hemen şöyle yapalım. 6. Güzel güzel güzel. O bunu 6. seviyeye yükselttik. 10 numara. Neymiş? Ateş ruhu. Neyse boş ver bunu. Şimdi bakalım bakalım. Hemen bunlara. Hemen bunlarımızı aldık. Şimdi hemen hop geçiyoruz. Şimdi Buna ne atacağım? Şövalye. Artı Pekka. Minyonlara gönder. Okçuları gönder. Burada şunların gelmesini bekleyeceğim. Bunlar geldiği anda bunları atacağım. Goblinler. Arkasına şövalye. Arasına iskelet fıçısı. Zaten havada bir şey yapamazdı. Oh, güzel hasar vuruyor ha. Oh. He he he. Güzel güzel güzel. Hop yine şinanay şinanay. Ya gene mi bu? Bıktım bundan, bıktım. Tamam. İskelet fıçısını atarım. Oradan minyonları atarım. 10 numara 5 yıldız derim. O şeyde hasar vurduk mu? Of of of. 10 numara ya. Barbarları gönder. Goblinleri gönder. Çok heyecanlı ya. İnşallah kazanırım. Şövalye. Kartın ismini unuttum lan. Ha. Minyon. İskelet fıçısı. Goblinler. Allah. Ben daha ne isteyeyim ki? Bunlar beni kazandırır da ilerletir de. Minyonlar. İskelet fıçısı. Hadi aslanım yürü. Goblinleri şuraya koy. Bak lan. Aga lan. Ya sen oraya niye geldin? Hı? Sen onu niye koydun oraya? Hı? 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 Al o zaman. Al sana minyonları. İskelet fıçısı. Al goblin. Al okçular.
Tam biz de böyle başlangıç mı yapsak? Bak şununki gibi bak. Böyle bir başlangıç mı yapsak acaba? Aha ifade. Oo. <laughs> Adamlara bunlar güle güle geçerik yani. Şimdi cehennem kulesi mi yoksa büyücü mü? Büyücü. Büyücü önemli. Toplu kişilere çok iyi hasar veriyor bu. Ödüller bugün bayağı kutu açtık herhalde galiba sanırsam. <laughs> O savaş flaması. Güzel. Şimdi topumuz doldu. Tamam. Şimdi buradan ben bu savaş şeyini arkasına koymam lazım. Koymam lazım, koymam lazım. Of. Tamam de. Üf. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Bomba gibiyiz. Enerjimi herhalde biriktirdim, biriktirdim. Şimdi de enerjimi atmaya çalışıyorum. Şimdi bakalım. Önce bunları gönder. Şuraya fıçı gönder. Buraya şeyi gönder. Bam. Oo, adam iyi. Yenilecek mi ne arkadaşlar? Baha. Bombacı mülayim. Bombacı mülayim nasıl da sinsi sinsi geliyor. Vay vay vay. Bombacı bombacı hem de. Bombacı mülayim. Evet. Anlıyor. Çok güzel anlıyor. Bak bak ne yapacağım oraya. Bak önce şunları atacağım. Buraya zıpladı mı? Goblinleri gönder. Tüh. Tüh be. Arkadaşlar herhalde yenildik. Ya okçular gönder ya. Hadi okçular. Bir işe yarayın. Yarayamadı. Neyse o bir şey yapamaz.
Abo, Bahar nasıl vuruyorlar? 3 silahşörü koymuşlar oraya. Vallahi ben bu tarafta saldırırım. Hiç de bakmam oraya Allah. Madem yeniliyor. İki taraftan da saldıracağım bundan sonra. Abo çok kötü geldiler. Okçu. Yenildik, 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 yenildik ya. Çeviremedik. Arkadaşlar üzgünüm, çeviremedik. Neyse. Bu bizim ilk siftahımız olsun, yenilgimiz. <laughs> Hadi bakalım. Bu sefer kimseye acımayacağım. İskeleti koy. Bu sefer acımak yok. Ya bunlar çok güçlü geliyor ya. Al sana. Aha. Ya işte büyük işte bunun için çok seviyorum. Çok, aman çok sevmiyorum ya. Hep toplu oldu mu zık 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 vuruyor. Bak hele. Yanında da yaklaşılmıyor. Takviye takviye gönder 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 gönder. Ya. Ya oraya değil ya. Oyun. Oyun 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 oyun. Ya bir git. <laughs> Ben kasamda ne istiyor?
Showtime. Fire.
Heh. Yıktı ya. Yıktı mı? Sen istedin bunu. Sen istedin. Koş aslanlarım. Aha. Flamenco. Nerede ben de bilmiyorum.
Kap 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 kap. Getir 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 getir. Ne var ne yok, ne var ne yok. Ya. Ben bir tane ya. Ya 37 kaldı ya. Ya bir kişi ona vursun, bir kişi ya, bir kişi ya. Yenildik gene yenildik. İlk çiftten şey olmaz dedik. Gene yenildim ya. Tüm hevesimi kaçırdı bunlar. <laughs> Bak attı gıdığım var ha <laughs> profilde. <laughs> Ben gene en iyisi. Aa sağcı tamam. Bak ben sana ne yapıyorum. Bir sefer var ya nane yedirttirdim oğlum ben size. Ben size bir sefer nane yedirttirdim. Vur. İskelet fırçasını da vur. Aha. <laughs> İki yenilgi, bir tane şey yendik. Yenecek mi yoksa? Allah belli olmaz, adam çevirebilir ha. Minyonlar. Adamın dibisi minyon. Keşke minyon ordusu olsaydı onu kullansaydım. Adam buraya topluyor resmen ya. Tamam. Biz de iskelet fırçasını atarız. Onunla vururken onlar da ona vurur. Şövalyemizi de atarız. Şöyle bak. <laughs> Aha. Olmadı mı? Hehehe. Adam buradan çevirirse var ya bir severim. <laughs> Bak bak aynı bizimki gibi bak. <laughs> Beni çok sinir etti. Çok sinir etti beni. Neyse. Daha dur. Şimdi. Evet. Bakalım ne olacak, çok merak ettim. Oo. Ya benim adamlar niye öldürüyorsunuz ya siz? Gelme. Topuz gelme. O zaman ben de buraya iskelet fıçısı atarım. Tamam. Sen oraya geliyorsan. Ne oldu? Ne oldu? Vurun iskeletler, vurun. Goblinleri gönder. Bakın arkadaşlar. Bak bu sizin için olsun ha. Ya sen ne örüyorsun ya? Allah Allah. Ya sanki beni alacaksın da. Öyle diyormuşum. Üçünü birden alıyormuş beni. Bak böyle. Bak bak böyle. <laughs> Oo, altın severik. Başladığımız yere geri döndük. Ben anlamadım ki şimdi. Aha goblin. Bu ne? Kaç elmas diyeceğim altına. Oo, değişik. Boom. Boom boom boom.
Bum bum. Ne verdin? Bombacı. Bum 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 bum. Ne verdin? Okçu. Seviye niye atlayamadı ya bu? Ya bu ne kadar fazla bir şey açtık ya. Ha, 3 silah şöyle açtık ha. Kullanırız. Oo, ara figür güzelmiş ha. Ara figür güzelmiş arkadaşlar. Azen okunuyor aziz Allah. Evet. Şimdi güzel ya. Neyse arkadaşlar, bugünlük video böyle olsun. Başladığımız yere geri döndük yani. <laughs> Oyun oynadık, gördünüz zaten. Neyse hadi görüşürüz. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir de bir yorum yazarsanız çok sevinirim. Hadi görüşmek üzere. Bu arada şunu da söyleyeyim. Pazartesi akşam saat 8'de canlı yayındayım. Sakın kaçırmayın. Hadi görüşürüz.